Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan artık seçimlerin geride kaldığını hatırlattı. Öncelikli gündemin ekonomi olduğunu söyledi. Milletimiz buhrandan kurtarılmayı bekliyor dedi.
Aziz milletimiz haklı olarak ekonomi alanındaki buhrandan kendilerinin kurtarılmasını beklemektedir.
Mecliste 28. dönem resmen başladı. Gözler genel kurula çevrildi. Temmuz ayına kadar asgari ücret, memur maaşları ve emekli aylıklarına yapılacak zamlar öncelikli gündem maddesi.
Ekonominin borç, faiz, zam, vergi sarmalından kurtarılması, milli kaynak paketlerimizin hayata geçirilmesi ve bu elde edilen imkanın da refah seviyesinin arttırılması için kullanılması. Bunlar son derece hayati konulardır.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın gündeminde de ekonomi vardı. Cumhur İttifakı'na katılırken imzaladıkları metni hatırlattı. Acilen hayata geçirilmesi gereken adımları sıraladı.
AK Parti ile